Merhaba, masalımızın adı Bit Hatun ve Pire Bey. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben diyeyim şu yamaçtan, siz deyin bu ağaçtan. Minik serçe uçtu yuvasından. Atladım kanadına, geçtik sizin oradaki yayladan. Biz böyle dolanırken bahar gelmiş çoktan. Topladım meyveleri ağaçtan, girdim bir kirazın içine. Tutundum çekirdeğine, gittik bilinmez yerlere. Susayınca durduk bir çeşmede, çeşmede rastladık bir dervişe. Öyle bir masal anlattı ki bana, kırk yıl dinlesem doyamam tadına. E anlatayım size, hadi yaslanın arkanıza. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde Bit Hatun ve Pire Bey adında iki iyi arkadaş yaşarmış. O kadar iyi, o kadar iyi arkadaşlarmış ki yedikleri içtikleri ayrı gitmezmiş. Bir gün canları sıkıldığında arkadaşları tahta kurusunu ziyaret etmeye karar vermişler. Bit Hatun ve Pire Bey nehrin bir kenarında, tahta kurusu ise nehrin ta diğer kenarında yaşarmış. Giyinmişler en güzel kıyafetlerini, girmişler kol kola, şarkılar, türküler söyleyerek varmışlar nehrin kıyısına. Oraya indiklerinde tertemiz mis gibi havayı içlerine çekmişler. Oh, şırıl şırıl akan suya bakmışlar ve çok mutlu olmuşlar. Daha sonra Pire Bey gerinmiş, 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 bir sıçrayışta nehrin karşısına geçmiş. Onu gören Bit Hatun da şöyle bir gerinmiş, sıçramasıyla suyun içine düşmesi bir olmuş. Çırpına çırpına kurtar beni Pire Bey, kurtar beni Pire Bey diye yalvarıyormuş. Arkadaşını o halde görünce Pire Bey ne yapacağını şaşırmış. Bir şey bulup onu sudan çekmeliyim diye düşünmüş. Hemen gözüne oradaki çalı ilişmiş. Çalının yanına gitmiş. Çalı, ne olursun bana bir çırpı ver. Bit Hatun suya düştü. Onu sudan çekip kurtaracağım demiş. Çalı, yukarı ağaçtaki kara kargaya söyle, benim üzerime konup beni rahatsız etmesin. O zaman ben sana çırpı veririm, sen de gider Bit Hatun'u sudan kurtarırsın demiş. Pire Bey bir sıçrayışta hemen ağaca gitmiş karganın yanına. Karga kardeş, karga kardeş, ne olursun, ne olursun çalıya konma, onu rahatsız etme. O zaman o bana çırpı verecek, ben de gideceğim, arkadaşımı sudan kurtaracağım demiş. Karga, ambara söyle, ambar bana bir avuç buğday versin. Ben o buğdayı alırsam çalıya konmam, çalı sana çırpı verir, sen de gider arkadaşını sudan kurtarırsın demiş.
Pire Bey bir sıçramış, iki sıçramış, üç sıçramış derken ambarın önünde bulmuş kendini. Ambar ki ne ambar, içi buğdaylarla dolu. Gözlerini ambardan alamamış ve seslenmiş. Ambar, ambar, ne olursun bu kadar buğdayının arasından bir avuç buğdayı kara kargaya ver. Kara karga çalıya konmasın, çalı bana çırpı versin, ben de gideyim arkadaşımı sudan kurtarayım demiş. Ambar o sırada çok öfkeliymiş. Çünkü onu rahatsız eden hınzır bir fare varmış. O hınzır fareye söyle benim buğdaylarıma dadanmasın. O zaman ben kargaya bir avuç buğday veririm. Karga çalıya konmaz, çalı sana çırpı verir, sen de gider arkadaşını sudan kurtarırsın demiş. Şöyle bir bakınmış etrafına Pire Bey. Orada bir delik görmüş. Hemen gitmiş yanına. Fare fare ne olursun ambarın buğdaylarını alma. Git kendine dışarılardan yemek bul. O zaman ambar kargaya buğday verecek, karga çalıya konmayacak. Çalı bana çırpı verecek, ben de gideceğim Bit Hatun'u sudan kurtaracağım demiş. Fare şöyle ürkerek başını delikten çıkarmış. Pire Bey, ben de dışarılarda yemek aramak istiyorum ama huysuz kedi var ya huysuz kedi, beni korkutup kovalıyor. Ben dışarılara çıkamıyorum. Ambarın içinde tıkıldım kaldım. Mecburen karnımı doyurmak için ambarın buğdaylarına dadandım. Eğer sen o huysuz kediye söylersen beni kovalamazsa ben ambara dadanmam. Ambar kargaya buğday verir, karga çalıya konmaz. Çalı sana çırpı verir, sen de gider arkadaşını sudan kurtarırsın demiş. Pire Bey durur mu? Durmaz tabii. Pire Bey bir sıçramış, iki sıçramış, kedinin önüne varmış. Kedi kedi ne olursun fareyi kovalama, fare ambara dadanmasın, ambar kargaya buğday versin, karga çalıya konmasın, çalı bana çırpı versin, ben de gideyim Bit Hatun'u sudan kurtarayım demiş. Kedi acımış mı Pire Bey'e? Tabii ki acımamış. Gözlerini kısmış, bıyıklarının altından homurdanarak ama benim karnım çok aç, o zaman bana biraz peynir getir demiş. Ben peyniri alırsam fareyi kovalamam, fare ambara dadanmaz. Ambar kargaya buğday verir, karga çalıya konmaz, çalı sana çırpı verir, sen de gider o zaman Bit Hatun'u kurtarırsın demiş. Pire Bey hemen sıçrayarak bakkal amcanın oraya gitmiş. Bakkal amca, bakkal amca ne olursun aç kediye birazcık peynir ver. O karnını peynirle doyurursa fareyi kovalamayacak. Fare ambara dadanmayacak. Ambar kargaya buğday verecek. Karga çalıya konmayacak. Çalı bana çırpı verecek. Ben de gideceğim Bit Hatun'u sudan kurtaracağım demiş. Bakkal amca, benim sadık bir köpeğim var. Sen onu kaşındırmazsan, huylandırmazsan ben sana peynir veririm. Sen onu kediye götürürsün. Kedi fareye dadanmaz. Fare ambara girmez, ambar kargaya bir avuç buğday verir. Karga çalıya konmaz, çalı rahatına kavuşunca sen de gider çırpısıyla Bit Hatun'u kurtarırsın demiş.
Pire Bey bunu duyunca söz vermiş. Sözü alan bakkal amca da kediye peyniri vermiş. Kedi peyniri yiyince bir güzel karnı doymuş, fareye kovalamaktan vazgeçmiş. Fare dışarılara çıkmış yemek aramış, ambara da damlamış. Ambar bu durumdan mutlu olmuş, kargaya bir avuç buğday vermiş. Kara karga bir avuç buğdayı alınca çalıya konmamış. Çalı artık rahatına kavuşunca hemen istediğini seç Pire Bey demiş. Pire Bey uzun bir çırpıyı oradan alıp ırmağın kenarına sıçrayarak gitmiş ama gitmiş ki ne görsün, ırmak bıraktığı gibi değilmiş ki. Kabarmış, kabarmış, kabarmış. Bit Hatun orada zor bela bir taşa tutunmuş. Hemen kıyıya gitmiş, uzatmış çırpısını. Bit Hatun hadi atla çırpıya demiş. Ama Bit Hatun azgın sulara kapılmaktan çok korkmuş ve çırpıya çıkamamış. Pire Bey biraz daha yaklaşmış, iyice uzatmış kolunu son bir gücüyle. Bit Hatun da son bir cesaretini toplayarak çıkmış çırpının üstüne. Pire Bey çekmiş, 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 çekmiş derken kıyıya ulaştırmış arkadaşını ve kurtarmış. Sarılmışlar birbirlerine. Onlar ermiş muradına, darısı tüm darda olanların başına. Gökten üç elma düşmüş. Birisi masalı anlatan bana, birisi masalı dinleyen sizlere, birisi de arkadaşlığın, dostluğun kıymetini bilip arkadaşlarını asla yarı yolda bırakmayanlara gelsin.